Herkese iyi akşamlar. Bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Trabzonspor'daki gelişmeleri sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Bugün resmi olarak Abdülkadir Ömür transferi sonuçlandı. Transferde yani daha önce yaşamadığım bir dönem yaşıyorum. Geçtiğimiz hafta hiçbir hareketlik yok gibi bir şeydi. Bugün yani biz de bazı isimler yazdık ama yurt dışında yani bir haftada içinde iki üç gün içinde herhalde ona yakın isim Trabzonspor'la yazıldı. Enteresan da bir durum var ortada. Yani bir hafta öncesine kadar bir şey yoktu. Şimdi inanılmaz bir hareketlilik var. Elimizden geldiğince bildiğimiz bilgileri sizinle paylaşmaya çalışalım. Saat on gibi de A Spor'da yayınım var. O A Spor'daki yayına kadar e, bilgileri hızlı bir şekilde size aktarmaya çalışalım. E, Abdülkadir Ömür konusu zaten resmi olarak bugün itibariyle gitti Hull City'ye. E, iki buçuk milyon euro bonservis, iki buçuk milyon euro da eğer Hull City bir üst lige çıkarsa, yani Premier Lig'e çıkarsa bonus olacak şekilde, e, yani bonus tabii ne kadar gerçekleşebilir onu süreç içerisinde göreceğiz. Benim bence orada önemli olan bir sonraki satıştan pay konusu. Eğer Abdülkadir Ömür İngiltere'de kendini gösterebilir ve bir sonraki satışı gerçekleşebilirse Trabzonspor adına önemli bir gelir olabilir. Böyle de bir durum söz konusu. Merhaba de önce herkese babacığım.
Merhaba. Açlarım ben.
Evet babacığım. Tamam. Ee, çok be- <laughs> benziyor mu bana bilmiyorum. Sizin yorumlarınız önemli. Allah razı olsun. Allah dileyen herkese hayırlısıysa nasip etsin inşallah. Ee, Abdülkadir Ömür konusu zaten gün içerisinde çok fazla e, konuşuldu. Onunla ilgili çok da fazla detaya girmeyelim ama bence bir sonraki satıştan e, pay konusu önemli. Ben e, yani orada tutturabilirse e, oyuncu hocası da onunla ilgili güzel önemli açıklamalar yaptı. E, orada tutabilirse e, bir sonraki satıştan pay olayı bence yüzde elli olması güzel. Özellikle babacığım biraz sessiz ol. Birazcık sessiz babam. Ee, bu transfer, bu e, faydalı olabilir. Eğer dediğim gibi şey olursa, bir sonraki satışa pay olursa. <laughs> Alexander Sörloth'a benziyor. Eyvallah. Hemen hızlı bir şekilde vaktinizi almayayım. Çabuk çabuk şey dedim. Yusuf Atal konusuna girelim istiyorsanız. Ee, bildiğiniz gibi sağ bek pozisyonunda Trabzonspor birçok oyuncuyla görüşme yaptı. Ee, işte Japon oyuncu vardı, Ukrayna'daki Konopla vardı, yine Portekiz'de e, Malherinho, e, birçok isim Trabzonspor'la ismi telaffuz edildi, gündeme geldi. Yabancı basın yazdı, işte biz Türk basını yazdı, biz yazdık. Bir şekilde gündeme gelen çok sayıda isim oldu. Son olarak e, bunlardan bir tanesi de e, şu an için en önemli gündem olan e, Yusuf Atal. Bildiğiniz gibi Nice kulübünde Filistin'e destek verdiği için kadro dışı bırakılmıştı. Hatta Fransa Futbol Federasyonu tarafından yedi maçta ceza almıştı. Ben bugün haberi bu şekilde paylaştığımda birçok yorum geldi altına. Sadece Filistin'e destek verdiği için değil, Yahudi için kara gün dediği için de ceza aldığını yazıyorlar. Ama bana göre bunun hiçbir farkı yok bu arada yani. O yüzden böyle bir e, durum söz konusu. Şu an Yusuf Atal'ı e, zaten Nice oyuncuyu çıkarmak istiyor. Sezon sonunda sözleşmesi sona ereceği için e, bir şekilde oyuncu çıkacak. Yurt dışında da transfer sezonu sona erdi. Oyuncuyu şu anda Trabzonspor sözleşme süresi ve ekonomik konularda ikna etmeye çalışıyor. Biraz beklentisi yüksek maddi konularda Yusuf Atal'ın. Onlar eğer o şartları aşağı seviyeye çekerse ben bu transferin gerçekleşme ihtimalini görüyorum açıkçası. Ama dediğim gibi oyuncuyu e, Trabzonspor ikna etmesi lazım biraz. Yani oyuncunun, daha doğrusu oyuncunun rakamını, istediği rakamı biraz aşağıya çekmesi lazım. Yani Malherinho daha iyi bir isim gibi gözükebilir ama onun maliyeti çok yüksek. Bir de hani kulübü de çok fazla talep şey olmadı. Ee, yani talebi çok yüksek oldu kulübünün. Diğer noktada Giray Kaçar, Yusuf Atal ve Tim Jabol'un bitme. Vallahi diyorum sana zaten Nice kulübü e, Malherinho'yu e, özür dilerim. Nice kulübü Yusuf Atal'ı çıkartmak istiyor. Nice kulübü ile alakalı sorunlar, e, sıkıntılar çok sorun değil ama oyuncunun istediği rakamda biraz e, aşağı gelirse e, bu iş olabilir bence. Bir iki gün içerisinde de artık olumlu ya da olumsuz çok netleşir ama Yusuf Atal'ın bir sakatlık geçmişi var. Çok fazla sakatlandı. Onunla ilgili biraz açıkçası korkuyorum ama tabii ki bununla ilgili kulüp detaylı sağlık taramasını falan yapacaktır. En sonda yanılmıyorsam yedi Ekim tarihinde oynadı. yedi Ekim'den bu yana maç eksiği de var Yusuf Atal'ın o Filistin'e destek verme muhabbetinden dolayı. Ee, devam edelim. Ee, Tim Jabol Folcarelli ile ilgili. Zaten bu ismi ilk ben duyurmuştum hatırlarsanız. Tim Jabol Folcarelli ismini. Ee, Trabzonspor Batista Mendy seviyelerinde onun gibi rekabet edebilecek potansiyeli yüksek bir isim arayışı içerisine girmişti. Aslında ya Marek Hamšík seviyesinde bir isim olacaktı ya da e, yani Batista Mendy seviyelerinde bir isim arayacaktı Trabzonspor. Tercihini Batista Mendy seviyelerinde bir isimle e, değerlendirmek istedi. E, kulübü yani Ajaccio e, oyuncuyu sezon sonuna kadar elinde tutmak istiyor. Ama Trabzonspor'da ciddi şekilde e, bastırıyor bu transfer için. Ben bu transferi biraz şeye benzetiyorum. E, Batista Mendy transferini hatırlarsanız Batista Mendy de yine e, oluyor olmadığı, rafa kalktı derken bir anda transfer gerçekleşmişti transfer sezonunun son günlerine doğru. Yine aynı süreci yaşayabiliriz e, Tim Jabal Folcarelli ile ilgili. Scout ekibi bu oyuncunun alınmasını çok istiyor. Oyuncuyu çok beğendi. Onayı da verdi. Teknik direktör Abdullah Avcı da onay verdi. Biliyorsunuz üçlü bir e, onay mekanizmasından geçiyor. E, şimdi yönetim kurulu transferi bitirmek için yoğun şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Resmi olarak teklif yapıldı zaten Ajaccio kulübüne. Onların da sportif direktörünün bir açıklaması var. E, çok taliplisi var ama bir şekilde sezon sonuna kadar tutabilir miyiz diye bakacağız diyor. E, Folcarelli için e, bu bir sıçrama tahtası olarak da görülebilir. Trabzonspor bu oyuncu için e, kulübünü ikna noktasında yoğun bir şekilde temasları sürdürüyor şu an itibariyle. Ama Folcarelli çok istenen bir isim. E, şöyle söyleyeyim, yani Folcarelli ile ilgili olarak, yani bununla ilgili oyuncunun teknik detaylarıyla ilgili bilgi sahibi birinden de aldığım detayı size aktarayım. Yani nasıl bir oyuncu olduğunu az çok hani bilenler zaten biliyordur da hani bilmeyenler için belki bir e, aklınızda fikir oluşturması adına e, Batista Mendy'den e, tarz olarak biraz daha hızlı, biraz daha e, çevik e, ama Batista Mendy'nin ayağı hakimiyeti noktasında bu oyuncuda da var ama Batista Mendy'nin oyun görüşüyle alakalı belki bu oyuncuyu da biraz orada gelişmesi gereken bir şeyler olabilir. Ama daha hızlı, daha çevik, daha e, potansiyelli, potansiyel olarak aynı seviyede bir oyuncu olarak dikkat çekiyor, onu söyleyeyim. Ciddi şekilde bastırıyorlar. Yani e, Tim Jabol Folcarelli için. Eğer onunla ilgili zaten bir şey, bir gelişme olursa onu da size paylaşacağım. Tempolu, fiziksel, iyi ay-, ayağı gayet iyi olan, e, ayağına hakim bir oyuncu. E, Trabzonspor bu transferi hangi seviyelere kadar bitirebilir? Yani Batista Mendy'nin rakamına kadar çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Ee, Forvet e, enteresan bir durum oldu. E, hatırlarsınız teknik direktör Abdullah Avcı e, forvet transferi yapmayacaklarını açıklamıştı. Ama daha sonra e, Başkan Ertuğrul Doğan A Spor'da katıldığı programda forvet bölgesi için de bir transfer yapabileceklerini belirtmişti. E, burada Rafa Mir'e bir teklif çıktı Trabzonspor. Bir kiralama teklifi çıktı. Oyuncu e, ilk başta olumlu yaklaştı bu teklife. Yani kulüpten ayrılma noktasındaydı ama sonra yine İspanya'dan başka bir teklif çıktı e, Rafa Mir için. Başka bir rakip çıktı daha doğrusu. Valencia devreye girince direkt oyuncu tercihini Valencia'dan yana kullandı. Şu an Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesi. Bu transfer gerçekleşecek anlamına gelmesin. Belçika ekiplerinden Molenbeek forması giyen Mikael Biron. Bu oyuncuyu Trabzonspor ilgileniyor. Bu biraz daha farklı bir oyuncu ama. Yani Rafa Mir, Onuachu böyle hava topu hakimiyeti olan fiziksel anlamda üstün oyuncu. Ama Mikael Biron biraz daha böyle teknik kapasitesi, hızlı, e, bitiricilik noktasında ön plana çıkan bir oyuncu gibi gözüküyor. yirmi altı yaşında Mikael Biron ve on üç maçta dört gollük katkı sağladı takımına. Dediğim gibi olur olmaz bilmiyorum. Sadece e, gündemdeki oyunculardan bir tanesi olarak dikkat çekiyor. E, transferle ilgili başka on numara pozisyonu için henüz ismini yüzde yüz <laughs> sayma kalın diye boy bir yetmiş santrafor. Ya var değil mi? Böyle? Niye şey öyle değil mi ya? Sergio Agüero filan bu tarz bu tarz forvetler de çıkıyor ya. İlla biz ya Trabzonspor olarak biz alıştık tabii. Cornelius, Sörloth, Onuachu böyle hep hava topu hakimiyeti olan bir isim olarak dikkat çekiyor ya. Yani o yüzden biraz böyle kısa boylu olunca biraz değişik geliyor bize tabii ki. on numara pozisyonuna da çıkıyor. Makota'yı bu sefer beğenmediler bu arada. Geçen sezon beğenmiştiler ama Makota'yı bu sezon beğenmediler. Onu söyleyeyim. Başkan İngiltere'deydi e, bildiğim kadarıyla. E, onu söyleyeyim. Şimdi devam edeceğim. Oğlum da arkadan arabalarıyla oynuyor. Biraz ondan da ses geliyor. Dikkatim dağılıyor. Ee, Kamara kadro dışı bırakıldı. Hamle yapar mıyız? Ben Kamara ile ilgili bir resmi bir girişimde bulunmadı Trabzonspor. Yani aldığım bilgi o yönde. Onu söyleyeyim. Miranchuk, Miranchuk değil. on numara pozisyonu için şöyle bir durum var. E, Trabzonspor on numara pozisyonuna da bir oyuncu bakıyor. Yine böyle potansiyelli rekabet eden bir e, oyuncu bakıyor. Ama e, bir tane oyuncuyla görüşmüşler. Kulübü yedi sekiz milyon avro civarında bir rakam istemiş. Çok yüksek bir rakam istediği için şu an e, onu paylaşmak çok doğru değil. Abi başkan yani transfer için de gidebilir. Kendi özel işleri için de gidebilir. Yani onu ben şu an bilmiyorum açıkçası. Mikail evet o isim. Yani Ernest Muçi çok para istediler oyuncu için ya. Çok ciddi para istediler. Yani bilmeyenler için söyleyeyim bu arada. Belki şey eder. E, Tim Jabol'u İbrahim abi söyledim. Bayağı aktardım. Şu e, Yavuz hoş geldin. Ee, Ernest Muçi Polonya'da potansiyelli bir oyuncu ama çok para istedi kulübü. O yüzden sıkıntı yani. O paralara çıkmaz Trabzon, çıkamaz. Yani çıkmaz diye düşünüyorum. Çıkamaz demeyeyim yani. Ben sonuçta yönetici değilim de çıkmaz diye düşünüyorum. Volkan Ayık diyor ki altı yüz elli dört kişi izliyor. Beğenen sayısı yüz elli dört. Beğen tuşuna basmak size bir şey kaybettirmez. Motivasyon olur. Gerçekten motivasyon olur. Yani sevinirim. Yani beğen tuşuna basmak burada ücretsiz tamamen. Öyle bir para mara için yapmıyorum bu işi ama daha fazla kişiye ulaşması anlamında diyorum. Ee, Abdurrahman Jorginho ismi gündemdeydi ama o da e, çok Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmayan isimlerden bir tanesi. Trezeguet, ha, şu Beşiktaş maçına geçelim mi hızlı bir şekilde? Çünkü saat onda A-Spor'da yayına gireceğim bu arada. Onu beş geçe. O yüzden hızlı bir şekilde e, toparlamam gerekiyor müsaadenizle. E, Denswil iyileşti arkadaşlar. Denswil Beşiktaş maçında arkadaşlar diyorum ama benden büyükler varsa abiler, ablalar saygısızlık olarak anlamayın. E, Denswil Beşiktaş maçında oynayabilecek duruma geldi. Trezeguet Afrika Kupası'ndan döndü. Bir diğer önemli gelişme de yani yarın akşam Nijerya milli takımı Angola ile maç yapacak biliyorsunuz. Eğer olası bir elenme durumunda, bence elenme ihtimali biraz düşük ama her ihtimale karşı Trabzonspor bir e, hazırlık yaptı. Eğer Onuachu elenirse Afrika Kupası'ndan yarın akşam hemen uçak bileti organizasyonu yapıldı. Trabzon'a değil direkt İstanbul'a Trabzonspor oyuncuyu getirecek ve Beşiktaş maçında kadroya dahil edilecek. Yani öyle bir durum var Onuachu ile ilgili. Ama Trezeguet e, oynayabilecek durumda şu an itibariyle. Bir sakatlık durumu da yok. E, Beşiktaş maçı kadrosunda bir sürpriz olur mu? Ya sağ bekte acaba, yani bunu tamamen şey olarak söylüyorum. Bir Oğuzhan sürprizi yapar mı? Hatırlıyorsunuzdur. E, bir Galatasaray maçında Lahtimi'yi sürmüştü Abdullah Hoca sahaya. Bir Beşiktaş maçında da sağ bek pozisyonunda bir Oğuzhan Yılmaz sürprizi yapabilir mi? Altyapıda onun potansiyeline çok inanılıyor, <coughs> güveniliyor açıkçası. Ee, ama ben şöyle bir muhtemel on bir sayabilirim. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Mehmetcan, stoperde sanki Denswil Fernandez yapabilir veya Baniya Denswil yapabilir. Ama Denswil Fernandez sürprizi bekliyorum ben, bilmiyorum açıkçası. Ee, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Berat, Mendy, Bardi, sağda Visca, solda Trezeguet, ileride Enis Destan olacak şekilde bir durum var. <coughs> Yusuf Atal'ı söyledim. Yusuf Atal yani kulübüyle ilgili bir sıkıntı yok şu an itibariyle. Trabzonspor oyuncunun istediği rakam biraz yüksek. Onu biraz aşağı seviyeye çekmeye çalışıyor. Yusuf Atal o rakam, istediği rakam biraz aşağı seviyeye çekerse e, bu transfer gerçekleşir diye düşünüyorum açıkçası. Yani çok ciddi sorunlar gözükmüyor ama bu ya ben neler gördüm bu süreçte. E, Trabzon'a gelip Trabzon'dan dönen, imza atıp imzayı sonra yırtan Omar El Kaddouri'yi vardı. İmza atmıştı adam. Bu tarz olabiliyor. Şu an itibariyle süreç o.
Ee, başka bakayım, bakayım hızlı bir şekilde de eyvallah Fatih, eyvallah. Ee, sekiz numara işte Tim Jabal Folcarelli. Onunla hızlı, uzun bir yayın yapmadım zaten. Onunla ilgili de detayları verdim. Yayın bittikten sonra tekrar izleyebilirsiniz. Ee, en yakın sağ bek Yusuf Atal. Yani şu an itibariyle Yusuf Atal en yakın sağ bek. Orta sahada da en yakın aday Tim Jabal Folcarelli. Ee, diğer pozisyonlarda da oyuncu arayışı var Trabzonspor'un ama yabancı kontenjanı dolu. Onu söyleyeyim. Kaan, Adem abiyle hafta içi yayını iptal değil. Ee, onunla ilgili Adem abi planlamalarını yapıyor. Bekliyor. Ben ondan haber bekliyorum. Ömer Özcan, Folcarelli'den olmaz deme. Yani Batista Mendy veya hatırlarsan Sörloth geldiğinde de böyle şeyler oluyor. Ben bu, bu yaşlardaki oyuncuların denenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki bunu söylerken yani oyuncunun ne kadar bir e, bonservis alınacağını bilmiyorum. Yani e, Batista Mendy seviyelerine çıkarsa bonservisi çok yüksek gibi gözükebilir ama daha düşük olabilir. Daha düşük olursa olur. Umut Bozok gitmedi. Avrupa'ya gitmek istiyordu. Avrupa'da <laughs> transfer sezonu şu an itibariyle bitti. Ee, daha, daha bitmedi gerçi de bir iki saate bitecek. O yüzden böyle bir e, takımda kaldı gibi gözüküyor. Bakic, Bakic kiralanmayacak. E, Tonio Tekliç'in yabancı kontenjanın e, ekstra bir hak var biliyorsunuz yaş olarak. O Ognjen Bakic'te kullanıldı. E, Fontas Bardi, Fernandez. Fernandez'le ilgili İspanyol basınında haberler çıktı. Tamam. Bilmiyorum babacığım. Lavaboya bakmak açık. Ee, konuyu da dağıttı. Ha, e, Fernandez'le ilgili bugün İspanyol basınında haberler çıktı. Ee, işte İspanya'ya dönebilir diye ama transfer sezonu artık kapandı oralarda. Ee, o yüzden öyle bir şey artık zor. Bu oğlum Tra- doğduğu gün Trabzonspor'a üye yaptım. Ee, son genç üyelerden bir tanesi biliyorsunuz yasa olarak kaldırıldı, artık genç üye yapamıyorsunuz. Ee, genç taraftar olabiliyorlar ama bu son genç üyelerden bir tanesi doğduğu gün kulübe üye oldu. Bakasetas'ı çok seviyordu bu arada. Bakasetas'ın gitmesine <laughs> biraz üzüldü. Amin. Allah razı olsun. Şöyle bir durum var. Ya e, bazıları diyor ki e, ya transfer haberi niye yapmıyorsunuz? Bazıları da diyor ki takım köyü kötü giyindiğince tra- babacığım onu kapatır mısın oğlum? Lütfen. Bazıları da diyor ki işte takım kötü gidince transfer haberi yapıyorsunuz. Ya ortası yok bunun ya.
Poyraz, Poyraz daha fazla süre alması lazım ama e, ha bu arada niye forvet transferi arıyor Trabzonspor e, diye bir soru gelmişti. Onunla ilgili de şöyle bir şey söyleyeyim. E, gelecek sezon Onuachu'nun bonservisini alma ihtimali biraz düşük Trabzonspor'un. Hani şu andan alabiliyorsak alalım, gelecek sezona kadar otursun durumunu görelim diye bir düşünce var. O yüzden forvetlere de teklif yapıyor, çıkıyor Trabzonspor. E, benim e, saat yirmi bir sıfır beş gibi A Spor'da yayınım var. O yüzden üstümü de <laughs> değişeceğim. Sizden şimdilik müsaade isteyeyim. Yani elimden geldiğince de e, cevaplandırmaya çalıştım. Yok e, Doğukan, gitme gidemedim. Ben çocuklara bakıyordum. <laughs> Öyle söyleyeyim. O yüzden gidemedim. Stoper yok. Stoper arayışı şu an itibariyle yok. Yabancı kontenjanı zaten dolu. Ee, ya stoper alınacağını şu an düşünmüyorum ama düşünmüyorum. Eyvallah Doğukan. Allah razı olsun. Sağ olasın kardeşim. Ben şimdi kapatıyorum müsaadenizle. Birazdan A Spor'da yayına gireceğim. Öyle bir günü özetlemek istedim sizlere bilgilerim dahilinde. Eğer gün içerisinde ilerleyen saatlerde bir şey olursa da yine sizinle paylaşmaya çalışırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selamlar sunuyorum, saygılar sunuyorum. İnşallah Allah kalbinize göre versin. Görüşürüz de babacığım. Gel.
Görüşürüz arkadaşlar.
Allah'ım sana çok şükür.